Öyle mi? Çamaşırını Hiç şey yapamıyorum, onları kullanamıyorum zaten. Siz tansiyonu ölçün bayağı şey. Kahramanmaraş Göksun ilçesinden. Göksun. Ne zaman geldiniz? Bugün iki gün oluyor. İki gün oldu.
Uyku anında yakalandık tabii ki. Ee, ilk sarsıntı çok şiddetliydi. Ee, hisseder hissetmez aynı dışarı çıktık yani ama nasıl çıktığımızı bilmiyoruz yani. O anki şok yani Allah kimsenin başına vermesin yani.
Evde kaç kişiydiniz?
Evde sekiz kişiydik biz. Ee, kendimizi zor dışarı attık yani. Bir enkazın içinden zor çıktık öyle diyebilirim. Evimizin durumu yarısı yıkık yani öyle diyeyim sana.
Size teslim ediyorum. beş yüz yedi, tamam. Oda numaranızı ne istiyorsanız söyleyin.
Hem insanlar çok mağdur oldu. Ama çok şükür Allah razı olsun devletimizden ve Konya halkından. Yani her ihtiyacımızı karşılıyorlar.
Yatağımdaydım ve çocuklarım ve ben bir anda dışarı attık. Çok üzgünüm. Hani şöyle söyleyeyim, e, Türkiye'nin başı sağ olsun ve kalanlara Allah sağlık, uzun ömürler versin. Allah'tan dileğimiz o. Evim şu an e, kullanılmaz durumda. E, evin içinde çatlaklar var. Efendime söyleyeyim yani girecek hali yok.
Deprem anında birinci gecesinde evdeydik, yatıyorduk. Deprem oldu, kalktık, oturduk. Deprem bitince de aşağı indik. Ondan sonra
Olmaz ama bilmiyorum işte.